Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerimi. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Totemleri unutmuyoruz arkadaşlar. Video denk geldiğimiz saati ya da aklımızdaki kişinin baş harfini mutlaka yazıyoruz değil mi? Aynı zamanda beğenmeyi de unutmuyoruz. Hadi bakalım, kolektif bir okuma yapacağız arkadaşlar. Birebir kartlar size okumuyor. Benim ilişkim ne durumda aslında? Bu açılımda iletişim olacak mı? Değil mi? Buna bakacağız. Bir adım atacak mı? Eyleme geçecek mi? Ama biz bu okumayı yaparken kolektif olduğunu unutmayın arkadaşlar. Kartlar birebir beni okusun derseniz ki mutlaka ilişkinizle alakalı bir danışmanlık almanız gerekir. Neden? Hayatınızın yolunu ve yönünü belirlemeniz için. En başta bunu söyledim. Burada benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız shorts videolarında ya da açıklamalarda arkadaşlar WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabiliriz. An itibariyle hadi bakalım aklımızdaki kişinin gündeminde neler var bildiğimiz ya da bilmediğimiz. Kalp çakrası. Kalbinde sorun var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Şu an diyor böyle bazı şeyleri anlayamadım. Kalp çakrasında tıkanıklık olduğu için duygusal açıdan bazı şeyleri göremedim. Ve burada bir uzaklaşma enerjisi oldu. Aklınızdaki kişi komşu olasılıklara bakmış arkadaşlar. Yani üçüncü kişi ya da üçüncü durum olarak bakabiliriz. Yani konuyu değiştirmek, gündeminde farklı planlar kurmakla alakalı. Bu kişinin bazı şeyleri olmuş ama ben burada bazı şeyler yaptım, ifade edeceğim şeyler var. Bugün çok daha iyi anlayabiliyorum aslında. Demek ki duygularımı kendim de orada kalp çakrasında tıkanıklık olduğu için arkadaşlar kişi fark edememiş. Ama bugün gelinen noktada fark ettim. Senden uzaklaştım, farklı şeyler denedim ya da farklı insanlar. Ama bu olmadı. Onun için diyor gündem enerjisinde anlatmam gereken şeyler var aslında ona dedi. Bakalım gündemi ne kadar ilginç çıktı değil mi? Arkadaşlar aklınızdaki kişi, şimdi bu normal bir açılım ama tabii eyleme geçecek mi? Şöyle alabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin medeni durumu sizden farklı olabilir arkadaşlar. Ya da hayatında başka bir enerji olabilir. Bu değilse bakın Nermin Hanım yok böyle bir durum diyorsanız bakın ailevi konularla ilgili bir anlatmak istediği var kişinin aslında. Bunu söyleyelim. Ailesiyle ilgili bazı şeyleri anlatmam lazım. İfade etmem lazım. Senden uzaklaşmak zorunda kaldım da olur aslında.
Evet, ne dedi? Kalbimdeki durumu bugün daha iyi fark ediyorum. Uyum ve dengeyi aslında yakaladığım insan oydu dedi. Bazen direnmem gerekiyordur. Ama ben direnmedim de teslim oldum ve gittim dediği bir durumu anlatıyor arkadaşlar. Şu an için uzaklaştım. Evet, farklı şeyler de düşünüyorum kafamda. Farklı planlar da yapıyorum. Böyle bir zihnimi dinlendirmek istiyorum. Özgürleşmek istiyorum aslında. Ne yapmam gerekliliğiyle alakalı bir karara ihtiyacım var diyor kişi. Anlatmak istediklerim var diyordu değil mi? Boğaz çakrasında ifade etmeye çalıştı ama bir türlü konuşamadı. Arkadaşlar 5. çakra bakın, boğazı düğüm düğüm bir enerjiden bahsediyor kişi. Ben bu durumdayım dedi. Dengeyi sağlamam için fark ettim ki bu kalbimdeki insana bazı şeyleri ifade etmem lazım, anlatmam lazım. İçinde bulunduğum durum nedendi, nasıl yaptım veya yapma gerekçelerim neydi diye. Sadece bu kişinin arkadaşlar ailevi mevzularından kaynaklı olarak endişeli bazı durumları var ama şunu da alabilirsiniz. Diyor ki benim içimde bulunduğum durum onu da aslında endişelendiriyor. Burada tabii bakacağız kimden bahsediyor aklınızdaki kişi gündeminde. Devam edelim aklımızdaki kişinin gündemine arkadaşlar. Evet, mücadele etmek yerine kaçtım demişti bugün kalbi. Bu konuyla alakalı hayatın içerisinde, kendi gündem enerjisinde aşkla ilgili konularda mücadele etmem gerekirken kaçtım demişti. Ama özgürce karar vermem için gitmek zorunda kaldım, uzaklaştım. Bugün gelinen noktada evet, sorumluluğum arttı. Bazı yanlış kararlar aldım, kararsız kaldım. Bakın kararlarımda kararsız kaldım. Ama anlatmam lazım, ifade etmem lazım. Bazı şeyler içimde kaldı, boğazım düğüm düğüm diyor kişi gündeminde. Konfor alanı ve rahatlık. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin belli bir konforu var. Aile düzeni olabilir. Yani veya böyle bir durum yoksa da üçüncü kişi yoksa arkadaşlar hayatında ya da ailevi durumlarla ilgili bir durum yoksa konfor alanı kendine belirlediği bir alan var. Dolayısıyla hayatına alacağı hiç kimse veya aldığı hiç kimse orayı bozamıyor aslında. Kapalı bir kapı var bunda arkadaşlar aklınızdaki kişide. Bunu söylemiş olayım size. Evet, gündem enerjisinde kişi bundan bahsetti. İfade etmek istediğim şeyler var. Bazı mevzularım vardı. Kalbimi dinlemedim o an ama bugün gelinen noktada yanlışlık yaptım, yanlış seçimler, yanlış tercihler yaptım. Bunu ona anlatmak istiyorum dedi. Boğazım düğüm düğüm. Değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım. Şimdi ne soracağız? Aklınızdaki kişi İletişime geçecek mi? Değil mi? Bir adım atacak mı? İletişim olacak mı? Eylemi olacak mı diye bir soracağız. Hadi bakalım bir odaklanalım lütfen. Evet, eyleme geçecek misin? Şu an bu konuyla ilgili biraz bencillik yapıyorum. Farkındayım. Ama seninle duygusal olarak tamamlanmayı çok istiyorum aslında. Ama beni etkileyen bir anne enerjisi olabilir arkadaşlar. Yani medeni durumu dediğimiz gibi sizden farklı olabilir. Aklınızdaki kişinin gerçekten aile, anne engeli durumlar olabilir. Araya giren bir enerji olabilir ama bu onun hayatında abla enerjisi olabilir veya işte arkadaştır, kendinden yaşça büyük, ondan fikir aldığı biri olabilir. Evet, ondan dolayı arkamı döndüm gittim. Bir enerjiye karşı çekilip gitmiş de olabilir. Ama söylüyorum, anne enerjisi diyorum arkadaşlar. Aile içerisinden biri olabilir, arkadaşı olabilir ama ya da bildiğiniz üçüncü kişi, üçüncü durum olabilir. Bundan dolayı bir seçim ve tercih yapmış aslında. Arkamı döndüm gittim ama bütün duygularımı sende bıraktım gittim, istemeyerek gittim diyor. Şu an için acaba seninle iletişime geçsem mi, geçmesem mi? Bunun kararsızlığını yaşıyorum dedi. Bunun şu an hala arkadaşlar aklınızdaki kişi kararsız olduğunu söylüyor diyebiliriz. Şu an için en azından. Devam edelim. Evet, senden gittim. Bakın senden gittim. Fikirsel olarak gidiş olarak alın. Aynı konuyu konuşamayarak alın veya ex partner alın arkadaşlar. Bencillik yapma yapışım buydu zaten diyor seninle ilgili. Ama biz her şekilde seninle tartışsak da kavga da etsek, bazı ayrılıklar da olsa günün sonunda yin yang döngüsü gibiyiz. Yani zıtların uyumuyuz diyor. Ne olursa olsun siyahla beyaz gibiyiz. Biz yine birbirimizi tamamlarız. Sen benim için çok değerlisin. Evet, kalbini de kırdım. Özellikle tercihlerim ve seçtiklerim yüzünden diyor. Giderken ama benim de kalbim kırıldı aslında dedi. Şimdi 7. çakrada da kalp çakrasında çok arkadaşlar 3 çakrada tıkanıklık var şimdiye kadar. Şu an yaşadığınız sıkıntıyı yaşamanız çok normal. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktelikte sıkıntı o kadar normal ki 3 çakrada sorun, kalp çakrasında sorun. Dolayısıyla sevmeyi, birine karşı duygulanmayı, ifade etmeyi de sıkıntı çeken birisi. Boğazım düğüm düğüm demişti. Bu da boğaz çakrası. Konuşamadıklarım var diyordu değil mi? Çakralarda arkadaşlar eksiklik var. Yani çakraların fazla çalışması da sorundur, az çalışması da sorundur. Bir de bunun üzerine 7. çakra geldi. Yani Kişi biraz el ayak çekip daha geride bir karar vermem lazım. Evet, ama bunun kararını şu an henüz veremedim diyor ama gerekçelerini anlatıyor arkadaşlar bize. Sadakat ve doğruluk senin için çok önemliydi. Herkes için çok önemli ama senin için çok daha önemli. Bunu farkındayım şu an. O nedenle henüz karar veremedim dedi. Son zamanlarda seni çok üzdüğümü de farkındayım ama her gecenin bir sabahı var. Sana bunu aslında söylemek isterim dedi. Bakın, özlediğin kadar özleniyorsun. Benim gitmiş olmam demek seni özlemiyorum anlamına gelmez, tercihlerimin sonucunu yaşıyorum aslında diyor. Şu an çaresiz bir vaziyette. Kalbini kırdım, evet, bir çıkış yolu arıyorum. Arıyorum bu çıkış yolunu. Kavuşmak an meselesi. Tabii ki bir karar vereceğim ama kararında kavuşmak istiyorum ama şu an arkadaşlar ikilemleri vardı. Evrenden aslında bir destek bekliyor. Biraz dua enerjisi gibi de alabiliriz. Böyle anda fark etmeden arkadaşlar bazen dalarız değil mi? 7. çakra böyle bir dalarız. Dünyadan bir 5 saniye 10 saniye koparız. Şimdi öyle bir durumda bir sesinizin tınısı, adınızı duymak gibi, bir parfümünüzün kokusunu almak gibi. Bakın bunları hissettiğim zaman diyor aniden sana kavuşmayı çok istiyorum. Yani böyle şeylerde çok daha fazla sizi hissettiği zaman tetikleniyor aslında sizinle kavuşma arzusu diyor arkadaşlar. Devam edelim, devam edelim. Şu an planlı hareket etmem gerektiğinden farkındayım. Çünkü sadakat konusunda şu an tam olarak söz verebilir miyim, yapabilir miyim bunu bilmiyorum. Şu an kendime de hırslıyım. Aramızda düşmanlık enerjileri de oluşturdum. Neden? Mücadele etmek yerine sorumluluk alamayıp kaçmam oldu aslında diyor kişi. Sana karşı aşk ateşim çok fazla, sizi çok arzuluyor. Zaten nereye geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Özlendiğin kadar özlüyorsun, özlediğin kadar özleniyorsun kartın altına geldi. Ateş enerjisi sizi gerçekten çok arzuluyor. Fakat şu an mevzular askıda. Neden dedik? Üçüncü durumlar devam ediyor onun hayatında ya da üçüncü kişiler. Ondan dolayı bu kişi, bakın burada da bir ikilemi vardı değil mi? Aslında hareket etmek, bir mesaj atmak, bir iletişime geçmek, adım atmak, eylem kesinlikle var. Sanki böyle birisi onun ayağını itse hafif, böyle bir hemen yazacak, arayacak, iletişime geçecek ama zihniyle mücadele edemiyor. Sürekli bir zihin geliyor gidiyor. Evet, bunu yapmam lazım ama hayatımda üçüncü durumlar devam ediyor. Zaten kalbini yeteri kadar kırdım diyor aslında. Kendiyle savaşan bir enerjiden bahsediyoruz şu an için arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bunları belki Size çok ifade etmiyor olabilir. Çünkü egolu bir karakter, daha doğrusu egolu görünmeye çalışan bir karakter. Lideri bu ilişkide kendi görüyor. Onun için böyle ben bir kararı net vermem lazım dedi. Bunu veremedim henüz. Bakın bunu henüz veremedim. Kararsızlıklarım var diyor. Çünkü arada hırs enerjilerde oldu. Çünkü haksızlık yaptım, senden gittim, başka birini tercih ettim. Bakın daha çok üçüncü kişi gibi arkadaşlar ama bağımlılıklarını da alabilirsiniz. Nedir? Çay, kahve gibi siz anlıyorsunuz. Fazlaca aile bağımlılığı olabilir. Başkalarının fikirlerine çok fazla önem veriyordur. Onları dinliyor olabilir. Her şey olabilir. Ama sana haksızlık yaptığım için aslında sana aramak, yazmak, gelmek konularında biraz geride duruyorum diyor. İkilemi bundan. Bununla ilgili aramızda keskin çizgiler oluştu. Evet, tartışmalar oldu. Yani kesip atılan konular oldu. Evet, ben seninle bir iletişime geçmek istiyorum. Bir adım atmak istiyorum ama henüz bunu yapabilecek güçte değilim diyor arkadaşlar. Böyle bir düşüncesi var ama henüz gücü yok. Bazı şeylerin güzel olması için, bolluk bereket olması için arkadaşlar sizinle olması gerekliliğine inanan bir enerji. Haydi bakalım yapın totemleri. Eylem kartı geldi mi? Geldi. Evet, onun hayatında güzel şeyler kattığınızı söylüyor. Ve şu an için gittiğim gibi gelmek istiyorum. Bakın uzaklaştım ama eyleme geçmek istiyorum. Evet, önce haksızlıkları gidermem lazım. Fakat önceliklerim arasında finansal konularda da çok fazla şu an sıkıntı yaşıyorum. Yaptığım yanlışlar var. Parayla ilgili konularda yanlış insanlara para kaptırmış olabilir arkadaşlar. Biraz kullanılmış olabilir ya da parayla ilgili yanlış kararlar vermiş olabilir hayatında. Şimdi düşünüyorum, senin kalbini almak mı? Evet, almak. Ama şu an bunu yapamıyorum. Öncelik olarak şu finansal durumlar var. Üçüncü durum engellerine ekonomik durumlar da girer biliyorsunuz. Herkes kişiyi arkadaşlar bir şekilde tanıyorsunuz. Aranızdaki üçüncü durum ne biliyorsunuz onu söyleyeyim. Şu an diyor evet sıkıntılarımdan kaynaklı geri duruyorum. Çünkü seninle biraz fazlaca mücadele etmem lazım. Uğraşmam lazım gönlünü almakla ilgili. Benim farklı sıkıntılarım vardı aslında. Biraz da sana yansıdı. Bakın bunu da cebimize koyalım. Ama seni o kadar çok beğeniyorum, takdir ediyorum ki sen her zaman her şeye rağmen hep benim yanımdasın diyor. İşte bu halini de takdir ediyorum aslında diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Buraya kadar da ne anladık? Bir eyleme geçecek ama henüz bunu yapamıyor. Planları arasında var arkadaşlar. Eylem planı var ama üçüncü durumlar, ailevi mevzular ya da üçüncü kişiler Finansal sıkıntılar hepsi olabilir. Çünkü finansal konuyu da destekledi. Bununla ilgili şu an kendime de haksızlık edildi zaten ekonomik durumlarla ilgili. Ben bunlarla boğuşuyorum diyor. Eyleme geçmek istiyor muyum? Evet istiyorum ama şu an bunun için çok uygun değilim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, ayrı düşmek bazen belki de olması gerektiği içindi ve benim hayatımda şu an bolluk bereket hiçbir anlamda yok diyor. Ve hiçbir şey eskisi gibi değil hayatımda. Benden sonra hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Affet diyeceğim, sana haksızlık yaptım diyeceğim, farklı sıkıntılarım vardı diyeceğim. Evet, bunu sana anlatacağım, onun için doğru zamanı bekliyorum dedi. Bir zaman kartı daha arkadaşlar ve dedi ki evet biraz zaman olmalı. İşte o zaman ne yaşadım, neden tercihlerimi böyle yaptım ya da neden bunlar başımıza geldi, seninle konuşacağım demişti değil mi gündeminde? Beklemek lazım diyor. Bazen sabretmek lazım, acele etmiyorum bunun için. Dedik değil mi? Önceliği aslında ekonomik tarafı kişinin ya da aileyle ilgili mevzular varsa orası dedik. Bakın gizemli kart dedi. Bilmediğiniz birçok sırları var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Aklınızdaki kişi hayatınızda 5 yıldır duruyordur. Her şeyini bildiğimizi zannederiz. Ama bilmediğimiz 1000 tane şey vardır. Hepimizin hayatında olduğu gibi. Kişinin size anlatamadığı durumlar da var. Sizinle iletişime geçmek istiyor mu? Evet. Bir eylem olacak mı? Olacak. Bakın olacak o eylem kolektifin çoğunluğu için ama şu an biraz zamana ihtiyacım var dedi. Çünkü şu enerjilerde böyle çok net karar verip bir eyleme geçtiği zaman arkasında durabilecek bir durumu yok arkadaşlar aklınızdaki kişinin diyebiliriz. Devam edelim. Şöyle 3 kart aklınızdaki kişinin bu iletişime geçecek mi, bir adım atacak mı konusunda 3 kartondan, 3 kartondan, 3 kart da sizden seçelim mi bakalım. Ne diyor kelimelerle? Şu an direniyorum, mücadele ediyorum, dayanmaya çalışıyorum dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ne ile ilgili? İletişime geçmek, adım atmakla ilgili. Şu an bir direnci var. Zaten durumunu aslında anlattı bize. İçe döndüm, bakıyorum. Bakın hayatımı sorguluyorum. Şu an bir keşif halindeyim dedi. Bir yere varmak istediğim zaman anladım ki doğru yer, yani bir kere kendi içime bakmalıyım. Neyi nerede yapıyorum, neyi yanlış yapıyorum ya da benim bu duruma düşmemdeki sebepler ne? İçime döndüm, bunu düşünüyorum. Aslında biraz da bunun kararını vermek için özgür bir karar vermek istiyorum. Bundan dolayı direniyorum diyor arkadaşlar ve olduğumdan başka bir duruma evrileceğimi de biliyorum. Ruhsal bir olgunlaşma halindeyim şu an, bir değişim sürecindeyim. Bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı aslında bu süreç benim için diyor arkadaşlar. Şu an direniyor iletişim konularında. Onu söyleyelim ama bunları değiştireceğim, dönüştüreceğim diyor. Sadece gerideyim. Ruhsal bir büyüme ve olgunluk Hali içerisindeyim diyor. Peki siz ne diyorsunuz bakalım bu üç kartı aklınızdaki kişiye, bu durumlarına? Beni hayal kırıklığına uğrattın. Bakar mısınız? Direniyorum dedi değil mi? Ben haber bekliyordum. Sen beni hayal kırıklığına uğrattın. Benim senden beklentilerim boşa çıktı. Ve bu sonucun getirdiği üzüntü içerisindeyim diyorsunuz aklınızdaki kişiye. Ödün vermen gerekirdi çünkü içinde madem arıyorsun bazı şeyleri, bunu da ara. Ben bu ilişki için çok fazla ödün verdim, kendimden geçtim, fedakarlığı çok fazla yaptım. Bu ödülün yürekte tatlı bir şey olması gerekiyordu ama şu an bu durumu bana yaşattığın için acı bir tat bırakıyor bende bu durum diyor. Ödün verdim, hayal kırıklığına uğradım ama sen kılını bile kımıldatmadın aslında. Bir dönüşüm olacak diyordu değil mi aklınızdaki kişi? Bunun karşılığı da ne geldi sizden? Evet, gecikmeler olması gerekenden daha ağır işliyor bu süreçler. Yani sen akışı yavaşlatıyorsun. Aslında yapmak istediğin şeyi farkındayım diyorsunuz arkadaşlar. Müthişsiniz. Kolektifim her şeyi bilen, aslında anlayan. Yani her zaman şudur değil mi? Fotoğrafın tamamına bakmak lazım. Benim kolektifim, yani sizin şöyle bir durumunuz var. Her şeyi gören, her şeyi hisseden, her şeyi algılayansınız. Ama görmek istemediğiniz zaman değil mi? Aklımızdaki kişinin bazı şeylerini görmek istemediğimiz zaman görmezsiniz arkadaşlar. Kötü bir şey olmasın diye alttan alırsınız. Bazı şeyler yanlıştır, düzeltmeye çalışırsınız gibi. Ama burada esas olan şu, gerçekten benim kolektifim aslında ilişkisiyle alakalı fotoğrafın tamamına bakmasını bilen bir kolektif. Müthişsiniz. Aslında gördüğünüz şeyler, çünkü karşılıklı da bu kadar güzel bir anlatım olur mu? O direniyorum diyor, siz diyorsunuz ki beni hayal kırıklığına uğrattın. İçime döndüm, bakıyorum neyi doğru neyi yanlış yaptım diyor. Siz de diyorsunuz ki ödün vermedin. Ben kendimden çok ödün verdim. Fedakarlık yaptım. Sen yapmadın. Bakın sen yapmadın. O da diyor ki olduğum durumdan başka bir yere geçmek istiyorum. Evet. Ama bunun için bir ruhsal olgunluğa erişiyorum. Yeni bir dönem başlatmak istiyorum seninle. Siz de diyorsunuz ki madem istiyorsun neden bu durumu geciktiriyorsun? Ve daha ağır işleyen süreçler içerisine geliyorsun. Sen, ben seni anlıyorum. Sen ağırdan alıp geriden duruyorsun diyorsunuz arkadaşlar. Müthişsiniz arkadaşlar. Müthiş. Söylenecek de bir şey yok benim kolektifime. Evet, şöyle bir ortak enerjinize bir kart seçelim mi? Ortak enerjiniz şu an ne diyor? İki tarafta aslında tasalı. Bakın karşılıklı bir kaygı çalıştırıyorsunuz.
Kötü bir sonuç olur mu bunun sonunda? Bir ihtimal var mı acaba diye üzüntü ve endişe içerisindesiniz. Bakın iki tarafında böyle bir durumu var. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Kolektif bir okumaydı. Bireysel bir okuma değil ama çoğunuz uyumlanırsınız arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Ama bireysellik çok önemli arkadaşlar. Yani yönünüzü belirlemeniz gerekiyor. Merkezde ilişkiyi tutarsınız. Bitti mi, bitmedi mi? Bunu beklerken zaten zaman dediğiniz bir nefes. Onu bilmeden beklemek de çok zor bir şey. Zamanınızdan çalar aslında. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.